Hem olacak hem de Ekrem İmamoğlu bence gene kendini kaybetti. Bence. Bugün Adalet Bakanı'nın Tunç'un açıklaması var. Adalet Bakanı Tunç diyor ki bir belediye başkanının haddi değildir diyor yargıyı eleştirmek. Yargının neler karar verebileceğini, neler söyleyebileceğini, işte eski anayasaya atıfta bulunarak eski dönemdeki yargıyı aradığını ifade ediyor Tunç, Adalet Bakanı. Ve bu noktada da Ekrem İmamoğlu'na gönderme yapıyor. Ben de diyorum ki evet Sayın Bakan doğru yapıyor. Niye? Bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nın görevleri vardır. Sınırlar içinde kalmalıdır. Sen ülkenin e, bence Fahri Cumhurbaşkanı falan değilsin şu an. Bu ülkenin bir Cumhurbaşkanı var. Seçimler olacak. iki bin yirmi sekize kadar belli bir süreç var. Burada e, halka mesaj vererek, topluma mesaj vererek işte demli girer belediyelerine, e, tırs gelir, vırs gider. İşte e, ne bileyim faturalar kesilir, tırıs gelir, fırs gider. Biz alışıkız, biz alışıkız. E nereye kadar gidecek alışıklık kardeşim?
Tatile gidilir.
Yani nereye, nereye kadar gidecek? Yani İstanbul'da e, o Mecidiyeköy'de bana haber atıyorlar. Ben Sakarya bölgesindeyim. Sakarya bölgesindeyim. Cihan Bey diyorlar, siz bunu dile getirin. Ne oldu? İstanbul basını dile getiriyor ama e, e, Mecidiyeköy'de diyorlar on günden beri met, şey, e, çalışan e, söyleyin şey yok, e, bahsetmiş olduğunuz e, merdivenler çalışmıyor.
Metro, Marmaray hattı. Öyle.
Yürüyen merdivenler çalışmıyor.
Çalışmıyor.
Ekrem İmamoğlu bu belediye niye çalışmıyor? E, on günden beri baktığınız zaman geriye dönüyorsun, her gün otobüs yanıyor. Bu ülkedeki trafik ortada. Yani
Sadece Mecidiyeköy'de değil, İstanbul'un birçok noktasında kullananlar bilir.
İstanbul'un sorunları varken Ekrem İmamoğlu siyaset yapıyor, siyaset açıklaması yapıyor, yapıyor. Bence Mansur Yavaş açıklamalarında yüzde seksen bu olayı kabul etti. Kabullendi ama ve lakin hatalar, suçlar her taraf yargılansın. İçişleri Bakanlığı her tarafı yargılansın. Ya her tarafı soruştursun. Bu anlamda sırf C H P'ler algısı olmasın. AK Partili belediyeler varsa onlar da şekilde yapılsın. Ama rakamlar ortaya çıktığı zaman realite her şey ortada. Bakın inkar edemedi. Ben bunları vermedik, bu paraları göndermedik, olmadı diyemedi. Bence içini soruştursun Mansur Yavaş. Mansur Yavaş'ı içeriden birileri karıştırmak istiyor gibi geliyor.